Herkese günaydın. Nasılsınız? Günaydın değil aslında arkadaşlar. Herkese merhaba diyeyim. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben nasıl tipimde görünüyorum onu da bilmiyorum. Direkt açtım. Saat kaç yaptık biliyor musunuz? Saat şu an 5.30. Bugün o kadar güzel planlarım vardı ki. Dün biliyorsunuz geldik. Gelmem, ayağımın tozuyla derinin bilmem kupa maçına yetiş. Sonra eve gel, işte mangal yapsın Serhat falan derken kaotik geçti. Çocukları banyoya koydum, uyuttum. Kendim de artık yatakta yani yatmışım, hiç düşünemedim. Sabah da kalktım, bulaşıkları yerleştirdim, yenisini koydum, çamaşır serdim falan filan. Ondan sonra okula giderken dedim küçüğün dedim okul gezisi vardı Devran'ın. Aklımda tamamen çıkmış. Bu sefer çocuğun gezisine gittim. Şimdi gitmemek de olmaz. İlk gezisi. O yüzden oraya gittik. Gittim yani. Ondan sonra işte öyle böyle de çocukların gezisinde mecbur kızlar. Hele ki bir de onun ilk gezisi, gitmem şart olurdu. Şöyle döktüm üstten. Biraz da getireyim buna dökeyim. Kötülerini şöyle elimle böyle hafif çekiyorum. Yaprağını, yeşilliğini kırmadan hemen çiçeğin kendisi ölü çiçekse hemen kendisi direkt çıkıyor. Öyle çiçeklerimi bir sulayayım. Dünden yemeğim olduğu için çok stresli değilim. Ekmek arası yapacağım. Çocuklara öyle vereceğim. Serhat da bir ara evin içine girmiş, geri çıkmış belli. Tekrar çıkmış işe. Öyle işte çiçeklerimi sulayayım. Yavaş yavaş ortalığı bir çeki düzen vereyim. Kendine getireyim evi. Yarın evdeyim ama yarın full evdeyim. Gitmeden önce tuvalet banyoyu böyle derin ilaçladığım için bir böyle ilaç söktüm. Fayanslar falan temizdi zaten ama yarın bir burayı silip süpürmem gerekiyor yani en böyle acilinden. Bugün böyle keyfim olursa yaparım. Tek tek girişmeyi planlıyorum da. Neyse biraz daha su getireyim şuraya.
Go to.
Nereden bileceksiniz? Taş duvarlar yıkıp geldim, tümleri söküp geldim. Yıkıp geldim hey. Taş duvarlar yıkıp geldim.
Yeah, I'm not wearing
Geldim, hayatımı yıkıp geldim.
I won.
Look, show your bee.
Trust me,
Biz benim nereden?
There's my bee. This is my bee.
Yeah, show your bee.
Ah.
Show.
Bee.
Bugünkü etkinliğinde yaptı. Bak bakayım, göster. Devrem size göster. Arı yaptı.
No, I done it.
Yeah.
Not umbrella.
No, arı arı. It means bee. Bzzz.
<laughs> Dünden kalan kebapları yedik. İyi oluyor kebap ertesi gün yenince daha da güzel oluyor kızlar. Mutfağı toparladım. Hemen şimdi taytımı da giydim. Spora başlayacağım. Normalde ben bu saatte böyle yemiyorum ama vücudumu dinledim. Biraz aç olduğumu hissettim ve yedim. Yemek yedikten sonra spor yaptığımda tabii daha çok yakıyorum. Onu saatle ölçebiliyorum. Daha fazla enerji harcayabiliyorum. Ama yaklaşık bir saatte kızlar 500 kalori falan yakıyorum yani. 480-540 arası yakıyorum. Onu öyle hemen saatimi kuruyorum. Şu an saat 7:20 ve şey yapıyorum. 7:20, 8:20 gibi bitiririm. Çocukları ayarlarım, yatırırım. Sonra evi sakin haline toplarım. Başladık. Tam koltuk rahat değil. O yüzden tam böyle uca geliyorum. Arkaya sırtımı dayadığımda şöyle sırtımı böyle rahat olmuyorum. O yüzden tam şöyle uca geliyorum. Ve başlıyoruz kızlar. Bunu ben bir arkadaşımdan aldım. Benimki vardı. Aynısı. Ama bozuldu, kırıldı ve 5 seneye yakın kullanmıştım onu. Bunu da Derin'in öğretmen asistanından aldım. Aynı zamanda arkadaşım. Dedim ödünç verebilir misin? Veririm dedi. Kullanmıyorum dedi. Sen kullanacaksan al götür dedi. O yüzden 2 haftadır bende, yaklaşık bir ay daha kullanırım. Sonra veririm. Kendime belki bir tane alırım. Belki de dışarıda yürüyüşlerle sadece devam ederiz. Ama bu bacaklara, kalçaya ve şu arka sırt bölgesine çok iyi geldiğini düşünüyorum. Bundan 2022 videolarına dönerseniz, yaz videolarına, orada 60 kiloydum ve bacaklarımda, kalçamda ve sırt ve alt göbek kısmında ne kadar inceldiğimi görebilirsiniz. Böyle. Sonra işte geldik. Olumsuz haberler, duygusal beslenme derken tekrar aldık işte öyle. Hayatımız son 2-3 senede zaten tepe takla oldu biliyorsunuz. Duygusal beslenmede tavan oldu. Her sene bunu yapıyorum. Yaz zamanları 62-63'e düşüyorum. O beni kurtarıyor. Kışın 3-4 kilo alıyoruz işte, 67-68'e tekrar çıkıyoruz. Haydi bakalım. Evet, çok yoruldum. Şu an saat 8:20. Serhat çocukları yatırmaya götürdü. Benim de 463 kalori bisiklette yakmışım ama totalde 546. Böyle bir saat olunca hemen duruyorum. Devam etmiyorum. Hadi bakalım.
Beni sattılar. Herkese selam. Salı sabahından merhaba arkadaşlar. Çocukları okula verdik. 1, 2, 3 sınıf annesiyle birlikte yürüyüşe çıktık. Planım Mizgin'le yürümekti Mizgin'cim. <laughs> Ama ekildin, haberi yok da. Yürüyüş yapıyoruz işte. Gidelim dedik, bir kahve içeriz. Caddeden böyle de yürüyerek gideceğiz. Otururuz, kahvemizi içeriz. Are we gonna sit down and have a coffee or like take away?
We're gonna sit down because I don't want to kill myself anymore.
Okay. Okay. Oturacakmışız. Oturup kahvemizi içeriz. Ondan sonra da tekrar eve yürürüz falan filan böyle. Evet, ikinci el mağazasına girdi bizimkiler. Donna. Bardaklar güzel. Aslında ikinci el marketlerde ve bardaklar çok güzel oluyor. Yeah, no, you know what? I like the cups in charity shops. The cups. Ve bardaklar falan çok güzel oluyor. Şeyden kalma. Ha? What?
Look.
Evet, spor ayakkabı. Someone's behind you. Yeah. Ne kadarmış? 9.50.
Oh, look at that cutie.
Yes, güzel. Hadi. Alright, let's go have coffee. Bakın şu güzel espresso ya da Türk kahvesi fincanı. Çok güzeller. Bak bardak altları da var. 4 tane dörtlü takım. Güzelmiş bunlar. Bir de bak şu takım da güzel. Seti var. Böyle. Ya da sade tabaklar da varmış. Tanesi 5.50. Pahalıymış bayağı şunlar sade. Bunlar niye acaba pahalı kız? Tekli bak. 2,5. Aha yok, hepsi 7 tane var. 2,5 liraymış. Manyaklar gizli gizli kaçıp yürüyorlar şurada. Bıraktılar beni. Biraz da bizim caddeleri çekeyim. Bizim caddelerimizin neyi eksik kız? Çöpümüzü atalım.
Evet, şöyle yapayım, sizi güzel ayarlayayım. Cancağızlarım benim. Arkadaşlar kızlardan ayrıldık, yürüdük. Tam 10.000'imizi tamamladık. Saat daha 11.30 olmadan iyi oldu. Hem de keyifli oldu yani birbirimizle konuşurken yürümek. Zaman ne çabuk geçiyor zaten insan anlamıyor. Home Bargains'e gittim. Burada böyle ufak tefek erdevatlar, işte ne bileyim ev eşyasından tutun kızlar yemeğe kadar her şeyin böyle uygun versiyonu. Markalılar ama daha düşük fiyatlı oluyorlar. O yüzden şampuan, bulaşık ilaçlarını, deterjanlarımı falan buradan almayı seviyorum. Eğer üşenmezsem buraya geliyorum. Yolumun üstünde ama bazen hani toplu market yapınca 3-5 ayrı yere gideceğimize bu sefer bazen pahalı yerden hepsini almış bulunuyorsun. Bazen lafı ne kadar uzatıyorum yemin ederim. Yani işte arada bir geliyor, gelmem lazım yani. <laughs> Gelsem daha iyi olur demeye getiriyor. Aynı zamanda beynimle cebelleşiyorum çünkü az 3-5 ayrı yere hani bazı mesela oluyor işte deterjan ilacı şu markette 2'ye düşüyor. Diğer büyük markette 5. Sen büyük markette market alışverişi yapınca o da güme gidiyor, alıyorsun yani ama demem o ki almasak daha iyi. Neyse. Şampuan falan ihtiyacımız vardı. Aldım, çocuklara şampuan aldım. Duş jeli aldım. Kendime alerji ilacımı tekrar 4 paket aldım. Eczaneye gittik. Eczanede 30'lu paket 12,5 sterlindi. Ben 12,5 sterline 5-7'li kutu alabiliyorum ve 35 oluyor. Yani daha uygun. O yüzden 4 kutumu aldım. Tam böyle çıktım ki Lidl'a gideyim. Orada da dedim ufak tefek işte ekmekti, peynirdi falandı filandı bir şeyler alayım diye düşünürken Serhat aradı. Tam iyi bir noktada. Dedi ne yapıyorsun? Biraz karı koca zaman geçirelim dedi. Dedim hangi dağda kurt öldü dedim Serhat Bey dedim. Dedi karı koca <laughs> dedi bir şeyler yapalım dedi. Dedim tamam dedim. O yüzden de kahvaltıya götürmek istedi. Dedim evde yiyelim. Dışarıda yiyelim dedi. Kahvaltıyı dışarı götüreyim seni dedi. O yüzden şimdi bir park yeri bulacağım. Bir kafeye gideceğiz. Bir şeyler yeriz. Biraz sohbet ederiz. Bu gidişle artık eve gitmeyiz. Ya da ben giderim onu çocuklara aldırırım falan filan. Bakarız yani duruma göre. Öyle. Bugün güzel. Hava şu an 20 dereceye çıktı. Ben yeleği giydim ama üşüdüm. Malum dönemlere yaklaşınca bir bazen şey oluyor yani değişik. Tipim de tip değil, çocukları okula götürme tipinde. Neyse kafeye gideceğiz zaten. Evet, omlet, salata ve cips. Böyle tabaklar da kocaman geldi. Serhat da Türk kahvaltısı sipariş verdi. Afiyet olsun bize. Yiyelim.
Evet, biz eve geldik. Karnımızı güzel doyurduk valla. Omlet falan çok güzeldi, lezzetliydi. Salata falan her şey güzeldi. Ben de yemeklik biraz bir şey aldım. Akşama belki misafirim gelebilir, Mehmet gelebilir. Süleyman Küçük, Eren Aslan'la gelecek. Serhat saçını kesecek onun. Demiş gel, benimkileri de keseceğim zaten, onu da keserim. Berbere götürmüş Süleyman, ağlaya ağlaya durmamış. O yüzden Kivras'ı burada kesecek. Şimdi ufak tefek market yaptım ama onları yerleştirdim zaten. Çocuklara dondurma falan aldım. Kız bir paket dondurma içinde 12 tane var. Bir de böyle hani parmak ne derler işte çocuk boyutunda 12 tanesi 3 sterlin. Burada araba geliyor, bir dondurma 3 sterlin. Böyle iyi oluyor. 2 tane yiyorlar, bir tane yiyorlar. Havalar da ısındı ya. 3 farklı çeşit aldım. Şöyle Sanex'in çocuk şampuan ve vücut kremi bir arada onu aldım. Kendimiz için Nivea'nın duş kremini aldım. Bu çok güzel oluyor. Ben duş jeli olarak ya Nivea alıyorum ya da Dove alıyorum. İkisini de beğeniyorum. Şu Venüs'ün bir üçlü paket jiletleri vardı. Aldım. Lazım oluyor arada bir. Ondan sonra şampuan ve kendim için saç kremi aldım. Bu L'Oreal'in Elvive olanını bazen kullanıyorum. Bazen Usi kullanıyorum. Hangisi denk gelirse, bu da bayağı büyüklü paketti. 700 milim ve ne kadardı kız bu? 5 sterlin mi neydi? Burada fiyatı yazıyor. 3.99 muydu? Yok, o jiletmiş. Elvive. Ha evet, 4.50. Ondan sonra şöyle ultra büyük bir bulaşık ilacı aldım ve iki tane de Domestos aldım. Dediğim gibi bu şeyler bu gittiğim Home Bargain'de çok uygun oluyor. Hemen hemen neredeyse böyle yarı fiyatına kadar alabiliyorsunuz. Bunları şimdi yukarı gittikçe yaparım. Evi de çıkmadan önce toparlamıştım. Tekrar eski rutinime döndüm ve saat 5.30'da kalkıyorum. Hem ben gündüz ya bazen fark ediyor ya. Bazen oluyor böyle, mesela sabahlara alıştırıyorum kendimi. Evi toparlamak, işte dünden kalan şeyleri yerleştirmek çok keyifli oluyor. Bazen bir bakıyorum akşam enerjim oluyor, akşam yapıyorum. Bu aralar işte bisiklete çıkıyorum ya akşam. Hiç enerjim kalmadığı için bisikletten sonra şey yapıyorum. Sabah o dinç uyanır uyanmaz yerleştiriyorum. Keyifli oluyor. Şimdi de CEO of the Diary podcast'ını açacağım ve yemek yapacağım arkadaşlar. Bir tane dedim yulaflı böyle şey yapayım kendime. Ne derler ona? Buzlu kahve yapayım. Ondan sonra baktım bardak dibine kadar espresso dolmuş zaten. Süt koyacak yer kalmadı. Dedim neyse böyle içeyim. Kız yorgun mu görünüyorum? Şöyle diyorum. Işık vurmayınca da insan bir halsiz ve kötü görünüyor. Makyaj yapmadım ya, şöyle saçım da Yağ koydum yine dün. Dökülme bayağı çoğaldıkça rosemary oil kullanıyorum. Saçıma dipleri falan, o yüzden arkadan da böyle bağladım. Bir gün koyuyorum, böyle 2 gün 3 gün bekletiyorum saçımda. İyi oluyor öyle. Bulaşık makinesini çalıştırmamışım. Sabah onu çalıştırdım. Yavaş yavaş yemeğimi yapayım. Ondan sonra da süpürge çektim sabah ama çocuklar anam yani olmuyor ki çocuklu ev. Ben günde 3-4 defa süpürge çekiyorum mecbur yani. Bir burada yiyorlar, bir orada yiyorlar. Ne bileyim bir elma yiyeyim derken bile elmanın nasıl kırıntısı dökülür onu bilmiyorum. <laughs> Ekmeğin kırıntısını döküyorlar. Öyle yani bir süpürge de vururum. Şu iki camı tekrar silerim falan işte. Aman kızlar biliyorsunuz ev işleri işi. Durmayacağım yani. Çocuklar gelene kadar durmam artık. Haydi bakalım. Ben hemen elimi falan yıkadım. Pirinç yaptım. Bir saat, bir saat değil de 50 dakika tam şeyde kaldım. Ne derler ona, bisiklet yaptım. Evde o yüzden yapmayı seviyorum. İstediğiniz zaman yapın, istediğiniz zaman yapmayın. Şimdi spor salonundan gittiğinde her dakika böyle gitmek zor geliyor insana. Serhat da çocukları aldı. Bu da chicken pot pie iç harcım. Tavuk, soğan, sarımsak, patates, havuç ve de bezelye var böyle. Bol zeytinyağı, tereyağı, krema, 2 kaşık un ve de biraz su. Bunu yaklaşık 1,5 saat önce yaptığım için iyice de böyle harmanlandı. Güzel görünüyor bayağı. Uzun zamandır da yapmamıştım. Sonra bu da milföy hamuru. Bunu normalde buzlukta değil de dolapta olanını alıyorum. Bu ikili paket buzluktan geldi. Dışarı koydum biraz şey olsun diye, çözülsün diye. İyice de çözülmüş. Çocuk.
Ay.
Ha.
Tuz şey döktüm içine.
Ha?
Bir ton şeker döktüm içine.
Niye?
Koku yapacağım.
Şekerli niye yapıyorsun ki? Sade yap.
I don't like that.
Ha?
I don't like it.
Ondan sonra da üstüne bir tane yumurta kıracağım.
Şunu bir koklatsana.
Zaten bozuk olsa üstünde peynir gibi durur. Ama bizim dolap tarihler bazen siz de fark ediyor musunuz? Bir şey alıyorsunuz, tarih mesela bitiyor. Ama bakıyorsun şey hala mesela süt bozulmamış. Dolap iyi olunca
Sütleri artık tarih bile yazmıyorlardı ki.
evet süt
Ne zaman bozulduysa atın.
yani niye tarih var ki? Bazı ürünlerde artık tarih koymuyorlar ki. Şöyle pirincime bakacağım, sanki oldu gibi. Şunun bir ağzına atsana.
Ver atamam. Hiç ağzıma tadını bozamam şu an.
Ben de atamam bir şey ya. Ben şimdi nasıl bunu anlayacağım?
Nasıl neyi anlayacağım ya?
Şimdi insülinimi yükseltemem. Tamam. Oldu böyle. Görüyorsunuz. Ondan sonra da şöyle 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 çatalla hafif şişmesin diye bastırarak şekil veriyorum. Ortasına da deliği açtım mı? Tamam. Fırına hazır.
Sen içiyor musun?
Ha işte. Ay vallahi yemek derdi aradan çıkınca var ya o kadar rahatlıyorum ki. Şimdi pirincim olsun, hemen duşa gireceğim. Yarın öğlen çalışıyorum. Sabah ne yaparım bilmiyorum. Okula gideceğim. Bu yemek yarına bile kalır. Ben de yarın akşam, kızlarla yarın yemeğe çıkıyoruz. Sınıf anneleriyle biz arada bir yapıyoruz onu. 2 ayda bir. İyi oluyor. Haydi bakalım kızlar. Makine de şey, bunları boşaltıp yok kız, yıkanım öyle dedim. Yemek oldu. Benimkiler yiyecek.
I can't see.
Tamam anneciğim hadi.
Ye aşkım. Heh. Bir iki kişi yazmış ki işte şey
I don't have a fork.
kilo almış diye.
Mom, can you give me a fork?
Aşkım orada kaşıkla bunu ye, bununla ye.
Get a fork.
Aşkım kaşıkla ye. Bebeğim çatalla nasıl yiyeceksin aşkım ya?
Mummy is so hot.
Evet bekle sıcak, biraz sakin ol. Aç böyle biraz kaşıkla aç böyle arasını. Ha?
Can you cut mine? Mom, can you cut mine? Mom, can you cut mine?
Bir de çocuğum orada büyük kaşık var. Sen niye küçük tatlı çatalını almışsın? He oğluşuma demişler benim Tuntişim kilo almış diye.
Can you cut it?
Devran ameliyat olduktan sonra biraz toparlandı. Bir de geçen dar bir üst giyince göbüş çıkınca da demişsiniz ki benim oğlum kilo aldı.
Can I go there?
Kız bu çocuk nasıl kilo aldı?
I can't see.
Yaşıtı gibi yani. Neresi kilolu benim çocuğumun? Heh. Ha neresi çocuğumun kilolu? Derin de bu yaşlardayken daha tombuldu. Sonra bakın spor yapıyor, futbol oynuyor, eriyor gidiyor. Heh.
Can I sit there? Because I'm watching there.
Tamam ama bir şey değil, onlar oturmuş zaten. Sen de otur bir yerde. Neyse Süleyman'la çocuk geliyor. Eren Aslan. Onun da tabağını yapayım. Arya bak gelir gelmez şu tahta var, bu tahta var, muz kesmiş. Yavrum bu kız var ya, ben dedim ki bana yardım eder. Yemin ederim şu bezler elimizden düşmüyor. Aferin sana, bakın kim gelmiş. Aferin çocuğuma ha. Bugün tıraş günüydü. Göster bakayım saçını. Dön diğer tarafa. Ten, ten, ten. Bakın cücüğümün çizgisi bile var. Dön bakayım.
Döküyorsun, döküyorsun, döküyorsun. Önüne bak, önüne bak. Hadi ağzına koy hemen.
Heh, biraz sonra senin de saçını keseceğiz değil mi?
Evet de.
Saçını keseceğiz mi aşkım?
Evet de.
<laughs> Hadi ye aşkım sen yemeğini ye. Biz karışmayalım sana.
Çok güzel olmuş de. Güzel olmuş mu? Güzel. Thank you de. Eline sağlık de. Thank you, eline sağlık de. Heh. Kibra sana aba.
Seriously? This is how.
Kibra sana oyuncak verdi.
Mum, can you give me socks though?
O.
Çocuğu rahat bırak, çocuk yemek yesin. Çocuk.
Ham yap, ham. Ham yap. Büyük yap. Büyük yap.
Cover.
Evet pilav. Hadi sen ye. Sen çok